Türkiye'nin ilk ve tek S T K kanalı SİAD üç yüz altmış T V'nin en sevilen köşesi Kim Bu S T K'da bugün yaşı genç fakat etkisi büyük bir yapı var. Tüm Global İş Dünyası Derneği. Henüz iki bin yirmi üç yılında kurulan bu genç yapı kısa sürede ortaya koyduğu vizyon ve aksiyonla adından sıkça söz ettirmeye başladı. Sadece bir dernek değil, aynı zamanda bir iş modeli, bir dönüşüm hareketi olarak anılıyor artık. TÜMGİŞ'in çıkış noktası Türkiye'de iş dünyasıyla sivil toplum ilişkisini daha somut bir zemine taşımak. Yani yalnızca konuşan değil, proje üreten bir yapıya ihtiyaç olduğu düşüncesiyle kuruldu. Dernek, doğru projenin doğru yatırımcıyla buluşması gerektiğini temel prensip olarak görüyor. Amaç, iş dünyasını daha organize, daha planlı ve daha işbirliğine açık hale getirmek. TÜMGİŞ'in kuruluş sürecindeki temel motivasyon, klasik sivil toplum örgütlerinin ötesinde daha sonuç odaklı ve çok aktörlü bir yapının eksikliğini tamamlamak. Sadece sermaye değil, gençler, kadınlar, dijitalleşme, çevre gibi kavramlar da bu yapının merkezinde. Kurucu Genel Başkan Şanser Kadoğlu'nun ifadesiyle bu derneği sadece bir fikir zemini olarak değil, bir uygulama ve sonuç üretme mecrası olarak tanımlıyoruz. TÜMGİŞ, yeni nesil iş dünyası ilişkilerine disiplinli ama esnek bir çerçeve kazandırmak için kuruldu. Kuruluşundan bu yana geçen kısa süreye rağmen TÜMGİŞ somut adımlar atmış durumda. Özellikle genç profesyoneller için açılan liderlik okulu, çalışma yaşamında etik çerçeveyi tartışmaya açan Türkiye İş Anayasası Konseyi, iklim teknolojileri ve çevre odaklı girişimleri destekleyen A K T E projesi, veriye dayalı düşünceyi teşvik eden T I Q E Zeka Programı, sektörel yönlendirme için oluşturulan Türkiye Sektör Atlası, kurumların dijital dönüşümünü hedefleyen Metaveri modeli ve toplumsal farkındalık içeren Hatay Gündem Sürekliliği Projesi, ilk etapta öne çıkan yedi başlık. Bu projelerin ortak özelliği şu, her biri tek başına bir gösteri unsuru değil, sistematik bir yaklaşımın parçası olarak ele alınıyor. TÜMGİŞ, gündeme göre değil, ihtiyaca göre yol alan bir anlayış benimsiyor. Bu yapının işleyebilmesi için oluşturulan yönetim kurulu da geniş ve çeşitli bir profilden oluşuyor. Her biri farklı bir sektörü temsil eden bu kadro, derneğin çok boyutlu hedeflerine hizmet edecek şekilde organize edilmiş durumda.
Genel Başkan Şanser Kadoğlu'nun organizasyonundaki güçlü yönetim şu isimlerden oluşuyor: Rıdvan Öz, Cansen Erdoğan, Demet Canikli, Sertaç Yalçın, Barış Gümüş, Feride Vural, Buket Kılınç, Emrah Cebecioğlu, Eser Cevahir, Özge Banu Öztürk, Levent Baydar, Gizem Burak Hatipoğlu, Koray Kılıç, Şükran Akça. Bu ekip TÜMGİŞ'in yatay, katılımcı ve uygulamacı yapısına uygun bir şekilde çalışıyor. Bu haftaki Kim Bu S T K köşemizde klasik sivil toplum anlayışına yeni bir yorum getiren, henüz yolun başında olsa da sistematik çalışan ve görünürlükten çok işlevi önceleyen bir yapıyı tanıttık, TÜMGİŞ. Takipte kalın çünkü bu dernek iş dünyasına güçlü bir giriş yaptı.